Merhaba arkadaşlar, bugün Dual Hotbar modunu inceleyeceğiz. Yani ikili envanter çubuğu diyeyim, kısa yol çubuğu diyeyim size. Yani demek istediğim şey şu alttaki şey. Gördüğünüz gibi sayabilirsiniz. Şu an saymanız için bekliyorum. Normalde şu alt tarafta gözüken 9 tane bir bizim zaten hotbarımız, yani envanter çubuğum diyeyim, daha iyi anlarsınız. Şimdi hotbar ne diye bilmeyenler olabilir. Envanter çubuğumuz vardı 9 tane. Bakın sayıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve üstte de 9 tane var. Bu nasıl oldu? Bu mod sayesinde oldu, evet. Tam tamına 18 tane, yani bir tane 9 ya 2 tane 9 olunca 18 ikili hotbarımız var. Yani envanter çubuğumuz var. Bu mükemmel bir kolaylık sağlıyor. Hemen biraz anlatayım sizin için bunu. Bunu ilk modu kurduğunuzda tabii ki hani aralarında geçiş yapmayı falan bilmiyor olabilirsiniz. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer mesela 1'deyim ya, şu an Diamond Sword'dayım ya. Mesela üstte ne var? İşte üstte bir şey var. Bunun 1'in üstündeki 1'e geçmek istiyorum. Yani üstteki 1'e geçmek istiyorum. Bunun için tekrar 1'e basıyorum klavyeden. Bu kadar basit. Yani 1'e geçmek için 1 arasında mesela geçiş yapmak için 1'e basıyorum böyle sürekli. 1'e basıyorum üstteki 1'e, bir daha basıyorum alttaki 1'e. 2'de de aynı şekilde mesela 2'ye basıyorum, ikincide tekrar 2'ye basıyorum, üstteki ikincide. Şimdi bu üstteki şeyleri nasıl ayarlayacağız ve aralarında böyle nasıl bir kısa yol geçişi yapacağız? İşte bu alttakileri nasıl üste çıkaracağız gibi bir şeyler sorabilirsiniz. Ve şunu da göstermek istiyorum. Kontrollerden lütfen yapın, yoksa hani hiçbir işe yaramaz. Şurada inventory ayarlarında, envanter ayarları olabilir bu Türkçe kullananlarda. Hold for second 9 diyor. Bunu siktirin, şey yapın, yani bunu <laughs> takmayın. Bunu ne yapsanız da bu saçma bir şey. Şu ikinci var. Hold artı hold plus wheel to swap bars denen şey var. Barlar arasında bir geçiş yani bu. Tekerlekle böyle yapıyorsunuz. Grave yaptım bunu, yani tab'ın üstünde bir tuş var ya, yani şu an bakın klavyenizde tab'ın üstündeyse bilmiyorum, benimkinde öyle tırnak işareti var. Tırnak işareti yaptım, buna bastım, böyle tırnak işareti yaptım. Siz de öyle yapın, üsttekini boş verin, üsttekini şey yapın, iyi yapın falan. Üsttekini de boş bir şey yapın. Şimdi o tırnak işaretini yaptım ya onu. O tırnak işareti ayarlı yaptıktan sonra tırnak işaretine basılı tutup mouse'umun topunu bakın. Duyuyorsunuz sesiniz değil mi? Mouse'un hani topu var ya, onu çeviriyorum. Bu kadar basit. Yukarı çevirince bu alttakiler yukarı gidiyor, aşağı çekince alttakiler aşağı geliyor. Böyle geçişler yapıyoruz. Peki üst tarafı nasıl ayarlayacağız? Hala onu bilmiyoruz. Hemen onu göstereyim. O üst taraf aslında neresi biliyor musunuz? Burası. Şu üst taraf buranın en üstü. Hemen şöyle göstereyim. Şuraya da mesela demir koyalım hani. Onları da ayırt edin. Hani biri beyaz, biri mavi. Görün onu da güzel güzel. Şöyle şuraya geliyorum. Kürek buraya.
Kazma şöyle. Şöyle. Bu ne lan? Aga bu ne? Çapaymış bu, dur. Şunu at. Tamam işte burada kılıç koy ha. Şunu koy. Tamam. Şimdi bakın üst tarafa bunlar geldi. Gördünüz mü? Aralarında da böyle isterseniz birincideysek 1 1 1 yaparak, 2 2 2 yaparak, 3 3 yaparak değişim yapabiliyoruz. Veya ayarladığımız tekerlek tuşuyla, pardon, mouse'umuzun tekerleğiyle ayarladığımız tırnak işareti tuşuyla böyle aralarında geçiş yapabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu an mouse'un topuyla bakın duyuyorsanız geçiş yapıyorum. Tırnak işaretine basılı tutuyorum bunu yaparken. Bu şekilde aralarında geçiş yapabiliyorum. Böyle aşağı yukarı falan atıyorum. Şuralarda da işte aralarında değişiklik yapıyor şu şekilde. Şöyle buralar arasında bir değişiklik oluyor. Bakın şöyle aralarında gidip geliyoruz işte. Yukarı falan çekince o taraflar geliyor. Yani çok hani bence kısa yol oluşturan bir mod. İşimizi çok kolaylaştırıyor. Hani 9 tane değil 18 tane, yani 2 katı. Hani bunun hiçbir kötülüğü olamaz. Sadece hani ilk başlarda biraz zorluk çekersiniz arasında geçiş yapmak için. Yanlışlıkla falan 1'e falan basarsın, 10'a basarsın, üste müste geçer ama gerçekten alışınca size samimi söylüyorum, çok kolay ve çok oyunu nasıl diyeyim, kolaylaştıran diyeyim, hani böyle aralarda geçiş yapmayı kolaylaştıran bir mod. Yani <laughs> diyecek, anlatacak kelime pek bulunmuyor yani, oyunu kolaylaştırıyor diyeyim size. Kusura bakmayın cümle kuramadım orada. Oyunu acayip bir şekilde kolaylaştırıyor yani, buna başka bir şey diyemem. 9 yerine 18 tane, tam tamına 2 katına envanter çubuğu. Bunu kimse yemez. Neyse, aşağıdan indirip kurabilirsiniz otomatik bir şekilde. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Beğenmeler çok önemli benim için. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.